It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Metin ikide ne yapıyoruz arkadaşlar? Hesabımız gördüğünüz gibi yüz on beş level oldu arkadaşlar. Ee, yüz on beş level olduktan sonra hesabımızı ufak tefek geliştireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz simyalarımız Mant, Missi, Boss döneceğiz. Arkadaşlar Tevto ya da kusursuz bir elmas yapmak istiyorum. Pazardaki fiyatlara baktım. Ee, çift büyü, tek beş savunmalı itemler hani iki yüz elli üç yüz ondan başlıyor. Biz de onun yerine kendimiz basalım dedik. Ee, daha öncesinden bu Ninja ile ben simya denedim arkadaşlar. Rezalet bir simya çıkmıştı. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Suramızda deniyoruz tabii ki de. Şu anlık iki envanter ee, yakut aldık. Şey yakut diyorum, elmas aldık. Sallayalım bakalım nasıl bir arındırma olacak. İnşallah güzel açılımlar yaparız. Ninja'mızı yüz on beşe kastık. Suramıza da yatırım yapmayı bıraktık arkadaşlar. Suramızı pek kasmıyoruz şu anlık. Hani kısa bir süreliğine suramızı kasmayacağız arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Hadi bismillah. birde sıfır. ikide sıfır. Oo, çok güzel geçiyorsun. Yapma böyle şeyler. Böyle şeyler yapmayın. Olmaz ya kardeşim, böyle şey olur mu ya? Yapma ya, geçirme ya. Ya arındır. Şöyle yapmadan. Şöyle hop bir yanan bir yanmayan salla, hop bir yanan bir yana. Hop. Siz var ya, siz çok çakalsınız. Salladık. Sanki iyi geçiyor gibi bu turda. Dedik ve yandı. Bayağı da geçiyor. Neyse, sıkıntı yok. Simyalar arkadaşlar bu arada bir nokta yediden topladım. Ee, çünkü bayağı bir pahalı. Şu an bu kadar. Efso çıktı. sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on tane Efso çıktı. Ninja'dakilerini de benim geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar. Biraz daha kalmış. Bunları da verelim. Ya. Ne geliyor değil mi lan? Tamam. Tamam. Bunlardan devam edelim. Arındırma yapıyoruz. Hop. Pat güm pat çat. Bu kadar efsanemiz var arkadaşlar. Bir efsane var mı lan? Oo. Büyü, beceri bir çift beş gelmiş ha. Biraz. Efsane de iş yapmayın. Bu tur nasıl geçecek? Gene ilkin bak, devam. İyi, iyi yapıyor.
Basıyoruz abi. Güzel. Bunlar efsanevi olmuş. Efsanevilerin hepsinin pek önemli değil arkadaşlar. Arındırma. Devam. Uf. Devam arkadaşlar. Basıyoruz. Hop, bir yandı. İki geldi. Dört. Beş geldi. Altı. Güzel. Güzel. Tamam. Güzel. Hızlı geçti ha. Şimdi bir bakıyoruz arkadaşlar hızlıca. Beceri hasarına karşı dayanma, beceri hasarı büyü savunma. O, bu para edebilir. Bunu ayrı bir köşeye. Büyülü saldırı değeri, beceri hasarı, büyü savunması. Bu çöp. Buzun gücü çöp. Beceri hasarı, beceri hasarı idare eder. Büyülü saldırı, beceri hasarı. Bu da para edebilir. Bunu da ya. Ya bunları biraz ya bunları da parlağa yollayalım abi hızlıca. Bakalım arkadaşlar, iki tane parlak atacağız. Bunların pek para edeceğini düşünmüyorum. Şu ikisi belki edebilir. Büyülü saldırı değil, büyü salması, beceri hasarına karşı koyma. Bu biraz edebilir. Beceri hasarı yok gerçi birinde kimse takmaz ya. Şunu da kimse takmaz diye düşünüyorum ama gene de şurada dursun. Şimdi parlağa vuralım arkadaşlar. İlk simyalarımızı hep beraber. Şu an bunlar ne kadar para yapıyor bilmiyorum açıkçası. Salladık abi. İlk parlağımız geldi. İkinci de sallıyoruz. Paneli kapatalım, açalım. Ee, arındırma. Devam ki. Saflık derecesi. Bunu da salladık. Bu da geçti. Güzel. Şöyle bir bakıyoruz. İki tane mis gibi duvarımız var. Bunu da atalım abi yukarı. Sıkıntı yok. Direkt saflık derecesi. Bam güm çat. Oo, bu da geçti ha. Şimdi önemli olan bunu bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Bu ne oluyordu? Elmas tertemiz. Bir tane daha tertemiz yaparsak işimiz iş. Şimdi pazara gidelim bir bakalım ne kadar para yapıyor. Şu yaptıklarımız para ediyorsa ninjamızla pazara koyarız. Sıkıntı yok onlardan.
Arkadaşlar e, şimdi bu bastığımız piyasada yok şu an. Ne kadar para ettiğini bilmiyorum. E, şeyden var şu an. Minimum on sekiz won'dan var. Ama büyü savunması, çift büyü savunması yok. yirmi beşe koydum. Bakalım giderse gider, gitmezse alıp basarız. Ee, diğeri de para etmiyormuş zaten. Hani çift büyü beş savunmalı para etmiyormuş. Bunu da attık. Bu şekilde kasılırken Antalya bilerimiz. Eski hançerimiz var burada. yüz otuza falan mı ne almıştık? Koyduk bu şekilde pazara. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi devam. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden son hızla devam ediyoruz. Arındırma, çart çurt, art purt. Şuradan devam ki. sıfır, bir, iki, dörtte üç, beşte üç, altıda üç, üç, sekizde dört, beş, onda beş, on birde beş, on ikide beş, on üçte beş, dörtte altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi yedi, on, yirmi dört ve on. Hemen aktarıyoruz. Aktardık iki turda. sekiz, otuz iki kaç tane basmış oluyoruz lan biz burada? Şimdi bir envanterde kaç tane oluyor? sekiz, sekiz, on altı, otuz iki, otuz iki, altmış dört. Şu an yüz yirmi sekiz tane basmış. altmış dört, yüz yirmi sekiz tane basmış oluyoruz. Evet arkadaşlar. Bunları da basarsak yüz yirmi sekiz antika basmış oluyoruz. yüz yirmi sekiz antika. İnşallah bize güzel bir getirisi. Ya getirisi çok önemli değil de benim için hani istediğim tertemiz simyayı çıkarmam lazım arkadaşlar. Şu an altyapısında da pek bir şey göremedik. Umarım güzel bir simya çıkar ya bize. Ha, sen tertemiz alamayız da. Abi şuna baksana, antikada hiç geçmiyor ya. Yükseklerde gene bir tık geçiyor. Parlak marlak oluyor da antikada zor geçiyor abi ya. Basıyorum basıyorum yanıyor. Ee bastık. Ee sen de bastık. Tamam, hiç antika. O efsanemiz kaç tane? sekiz, on, on bir efsanemiz var. on bir efsane de satılıyor yazmış. Yavaş. Rüzgar, şimşek. Emre mi? Neyse. Bak. Devam edelim.
Arındırma. Şunu atıyoruz baba. Çat. bir. Attık. iki. Attık. Ve üçte iki. üçte dörtte iki. beşte üç. altıda üç. yedide dört. sekizde dört. Geçmeniz lazım. dokuzda dört. dokuzda dört. onda dört. dört. Hayır, on birde beş. Hepsinden bakmaya geldi. Şu elimizde vardı zaten. Beceri hasarı. Beceri hasarını karşı beş. Büyü savunması. Pek para etmiyor arkadaşlar. Normalde bunlar on, on, on beş won. Atları on beş won. Bu da işte şey para yapıyor. Nasıl söyleyeyim size? on yedi won falan yapıyor. Atacağım yukarıya. Şu an burada altıda altı gelmiş. Görünmüyorum. Beceri hasarı, büyü savunması, büyülü saldırı değeri. Şu mesela çift beş olsaydı belki para ederdi. O da eskisi zaten. Şimdi yukarı vurmaya geldi sırada. Buradan ama az çıktı ya. Bundan bir tane daha çıkarmamız lazım. Şu iki parlağa geçip. İşler biraz sarma sapana girdi. Arındırma yapıyoruz abi hızlıca. Şunu boş bırak. Saflık derecesinden vurdum. Şöyle atıyorum. Hop, birinci parlağımız geldi. Şimdi saflık derecesinden devam ediyoruz. Saflık da daha iyi geçiyor sanki. Hop, ikinci parlağımız geldi. Üçüncü de gelir mi? Bir totem yapalım. Ya, Missi orada kalmasın ya. O da geçsin bari. Parlağı da Missi kalmasın orada. Hop. Bunu attık. Saflığa basıyoruz. Bunu da basıyoruz. Yes! İşte bu. üçte üç. Şimdi gelecek efsunlara bakıyoruz arkadaşlar. Oğlum kaç tane atıyorum lan? Bu beceri hasarı büyü savunması. Bu para edebilir arkadaşlar. Bu para edebilir. Buna bakıyoruz. Çift beş büyü parlak. Bu da para eder. Bunu da ayıracağız. Bu duvar. Şimdi ikisini atacağız. Geçerse bunu geçeceğiz. Geçmezse bir daha basacağız. Bu para eder. Tamam, bu eder. Bu neymiş? Beceri hasarına karşı koyma. Beceri hasarı büyü savunması. Tamam, bu biraz önceki matın büyüsü gelişmiş versiyonu. Bu da iyi, para eder. Tamam, sıkıntı yok. Bu ikisi var. Aslında şu da para edebilir de gerek yok. Şimdi bunu da yukarı atarsak babacığım. Şunun ikisini tertiye verelim. En azından bir terto görürüz ya inşallah. Görür müyüz lan?
Mis. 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 Tertemiz geldi buradan. Mükemmele vuracağız. Büyü savunması, büyülü saldırı değeri, beceri hasarına karşı koyma. Hmm, aslında bunu bile tutabilirim ha. Yani ama ben tertemiz. Yani tertemiz değil de Muko istiyorum çarı. Muko dizeceğiz abi Ninja'yı. Şimdi arkadaşlar ilk Muko'muzu atıyoruz. Hazır mısınız? Ben hazırım. Biraz da heyecanlıyım. İlk kere mükemmel simya denememi atıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim şöyle. Hop, saflık derecesine basmamız gerekiyor değil mi burada? Evet. Salladık. Patladı lan. Hop, bu yordu bizi. Bu bizi yordu. Bari istediğimiz efsun gelsin. Şöyle geçiyoruz. Büyülü saldırı değeri. Çift beceri, büyülü saldırı değeri. Hmm. Şu an biraz bir zarardayız sanki arkadaşlar. Elimizde şöyle bir parlak var. Bunu bir ihtimalle pazara atarız. Tekrardan simya çekmeye devam ki. Çift beceri, büyü savunması, parlak. Bunu atarız pazara ya. Ninja'mıza verelim. Ninja'mızda pazar var. Şimdi gidelim biraz daha simya çekelim. Bu partisi de antika altın geldim arkadaşlar. Ee, bunlarla beraber bayağı bir antika basmış olacağız. Umarım geçer. Şimdi burada bir tane istediğimiz sadece buradan bir tertemiz çıkarmak. Terto. Umarım çıkar. Elimizde misli de kalmadı. Umarım bir terto çıkar. Efsane geldi bile iki tane. Oldu bile. Hadi bakalım tertoya doğru. Terto çıksın. Oradan atarız belki. Ya yüzde elli geçiriyor sanki simyaları ya arkadaşlar bu arada. Hani hiç yok geçme şansıymış, geçmeme şansıymış yok. yüzde elli geçiriyor ya. O anki simyacının ruh haline bağlı. Geçirmiyor simyalar. Yaktı. Yaktı. Hani ne yaparsanız yapın. Totem matem bir işe yaramıyor. Şimdi mesela bir tane yanan bir tane yanmayan atıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi belki iki üç tane peş peşe geçirebilir. Eh, bu tek başına kaldı. Tamam, şu an dört tane deneyeceğiz. Hepsi geçecek de bunların. Oo, uzun iş. Geçti. Yandı. Ne oldu? Yandı. Geçti. Yandı. Şimdi bunları asacağız. Bunlar parlak olacak. Hmm. Ve sıkıntılı. Bakıyoruz duvar, bakıyoruz duvar. Bunlar da saflıktan vuracağım abi. Parlak olursa nihayet. Parlak olursa büyük ihtimal parayı ver. Çöp geldi. Şimdi elimizde bunlar var. Ee, bizdeki parlağı çekmezlerse şey yaparız ya. Pazara koydum bizdeki parlağı arkadaşlar.
Şimdi ekran geliyor mu? Gelmiyor. Ninja'nın ekranı gelmiyor. Onun ekranı vereceğim abi. Ninja'nın ekranını veriyorum abi size. Bunu da olmadı buradaki parlağı da çekip basarım ya, atarım yani. Yok. Poşetlerimizi girdik. Bu parlak otuz yedi won ediyor da zaten cüzleri de otuz altı otuz yedi won yani. Çift beş büyü savunma. Beş büyü savunma idare eder. Bu da gitmiyor. Olmadı. Bir hal çaresine bakacağız ya. Buradan bakıyoruz arkadaşlar. Şuraya mid yaz. Yani bendekisi bu. Bakayım bendekisi neymiş? Çift beş büyülü saldırı değeri. Hemen bakıyorum. Çift beş büyülü saldırı değeri ucuz herhalde. Yok mu? seksen beş doksan beş won civarı. Parlakları da bu şekilde. Parlak diyorum pardon. Evet, o şekilde. Parlakları da otuz altı won. Bendeki de çift beş büyü savunması. Yani gitmiyor. O paraya gitmiyor yani ki gitmiyor. Yani şimdi ben buraya koymuşum. Mesela otuz sekiz won. Adam mesela çift beş büyülü saldırı değeri koymuş. Bendekinde ne var? Recep Ünlü'nün pazarı nerede? Çift beş büyü savunmalı biz koymuş. Kasılmalı. otuz yedi won. Ne? Tek. Yani otuz altı won'a bile var yani. Adam benim otuz altı. Biz bunu alalım abi. Yukarı atalım yani. Uğraşmayalım. Gel baba. Ben çarı diğer çarın yanına çekeyim. Arkadaşlar geldik. Acılı arındırma yapıyoruz. Saflıktan devam ki. Doğru çarı çekiyoruz değil mi? Yine yanlış çarı çekmiyorum. Dünya konularında biraz şeyimiz var. Hani açtığımız için vermiyor. Biri duvar, biri de aynı para gidiyor. Duvarla şey ikisi de atmalık fiyatından gidiyor. Ee, atmalık fiyatından gittiği için çok uğraşmayacağım açıkçası. Geçerse şunu da vurursak iyi olur bizim için. Tabii öncelikle geçmesi lazım. Bu da patladı. Abi Efsun'u değiştirdi bari. Efsun'u da değişmedi. Hay Allah belanı vermesin. Böyle bir tane hesap buldum şöyle iki Ondan şimdi antika alsak. sekiz tane antika lazım. sekiz tane antika <laughs> on altı won yapıyor. iki won kaldı şu an. Bunu alıp basmak daha mantıklı geldi bana. on beş won, bir won kârdayız en azından. Yani hepsinin geçmesi lazım o şekilde diyor. Saflık derecesinden pat pat vursak abi. Geçmedi. Efsun'a gelmedi. Tane yedik. Hızlıca. Ha, biz nereye gidiyoruz lan? Hızlıca bir tane daha alıp vuralım abi. Hmm. Oğlum ticaret altında basıyoruz diye mi geçmedi? Evet. Aldık da Efsun'un Efsun ya. Beceri hasar. Bakalım. Büyü savunması, beceri hasarı, büyü saldırı değeri. Hemen pazarda vermem. Para etmiyor ya. Bunda sallayacağım baba işte yapacak bir şey yok. Evet o seviye bir tane. Abi nasıl geldi? Yine bir antika daha aldık. Misli daha aldık. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Antikadan gitsek zarardayız şu an. iki won oldu antikalar. Piyasada bir iki yüz tane antika topladık herhalde. Bastık. Geçti. Beceri hasarını karşıladı. En son parlak takacağız herhalde bu videoda. Hemen gel abi. Beceri hasarı, büyü savunması. Çat çat. Yani şimdi tekrardan bir Muko denememiz olacak. İnşallah Miko'ya geçer ya. Miko'ya geçsin. Beceri hasarı blok gelsin yeter arkadaşlar. Yani ne gelsin? Büyü savunmasıyla beceri hasarı gelsin yeter. İki efsun yeter bana. Gerisi önemli değil. Arındırma. Çat çat. Kapatıyoruz baba. Şunu taktiği yapalım baba. Arındırma. Çat çat. Hadi. Üçtür müştür. Bastık. Elimizde patladı. Abi niye geçmiyor saflık derecesini? Simya geçiremiyoruz ya. Bu çarın simyası gücü mü yok anlamadım ki ya. Vallahi şu an <laughs> bir iki yüz elli won falan zarardayız arkadaşlar. yüz on won yapıyor. Pek de bir getirisi olmadı bize. Bakalım. Devam ki Ocak reislere.
Miko göreceğiz mi ya bugün? Metin iki. Saygıdeğer Metin iki. Ah gördük sonunda Miko'yu ya. Allah bereket versin ya. Beceri hasarı karşı koyma gelsin. Yeter arkadaşlar. Gerisi önemsiz. Uf, mükemmel bir duvar. Duvar Miko. İyi yani ya. Şimdi bunu atsak alevle kaç alev ister? Bir alev deneyelim tabii canım. Oradan da zarar etmemiz lazım biraz yani. Seviye değil de nasıl lan artı basma nasıl yapılıyor? Bunu koysak. Hmm, yok. Bunu.